Yeni bir şey açtık, yol açtık. Birkaç günde devam
İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan, parlamenter sistem, ekonomi ve seçimlere ilişkin konularda değerlendirmelerde bulundu.
etmek istiyoruz. Bu bağlamda tabii ziyarete gittiğimiz her yerde esnafta özellikle en çok,
Başkan Doğan, milletin ve devletin lehine olan bu parlamentoda hükümetle beraber olacaklarını ancak parlamenter sisteme dönülmesi gerektiğini vurguladı.
yani bize yansıyan bir şey yok ama genel merkezinde bugüne kadar bu konuya ilişkin olumlu bir şey söylediğini hatırlamıyorum. Bizim dün de söylediğimiz, bugün de söylediğimiz, yarın da söyleyeceğimiz bir şey var. Bu milletin, bu devletin lehine olan her kararda biz parlamentoda hükümetle beraberiz. Çünkü sonuç devletimizi, milletimizi ilgilendiriyorsa en doğru karar neyse onu vermeye biz beraber razıyız. Ama bunun <clears throat> bir başka boyutu da Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte bir şeye karar vereceksek bugün aşikar olan parlamenter demokratik sisteme dönüş, güçlü bir parlamenter sisteme dönüş. Tek adam diye adlandırılan yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu ülkeyi nereden nereye getirdiğini görüyoruz.
Doğan, 1,5 ay önce Merkez Bankası'nın bazılarına göre 123, bazılarına göre ise 130 milyar dolar paranın doları frenlemek ve baskılamak için kullanıldığı ama nasıl kullanıldığı, kime kullanıldığı, kime satıldığı belli olmadığını aktardı.
Daha dün dediğim yani bir ay bilemediniz 1,5 ay önce <clears throat> Merkez Bankası'nın bazılarına göre 123, bazılarına göre 128, bazılarına göre de 130 milyar dolar paranın doları frenlemek ve baskılamak için kullanıldığı ama nasıl kullanıldığı, kime kullandığı, kime satıldığı belli olmayan bir Merkez Bankası. Düşünebiliyor musunuz? Ama bu parlamenter demokratik sistemdeki hükümet sistemi olsaydı bu mutlaka açıklama gereken, bu konuyla ilgili bir açıklama yapılırdı. Bugüne kadar bu konuyla ilgili en küçük bir açıklama duydunuz mu siz basın mensubu olarak? Yok. Peki <clears throat> bu konuya sebep olan, bu sıkıntıya sebep olan Damat Bey vedalaşırken sosyal medya üzerinden bir veda yaptı. Dedi ki at izi it izine karışmıştır. Allah yardımcımız olsun. Hatırlıyor musunuz bu cümleyi? Hatırlıyoruz hepimiz. Peki bunun sebebi ve sonuçları ne? Bu konuda bir açıklama var mı? Yok. Sayın damadın nerede olduğunu bilen var mı? Yok. Böyle bir sistem dünyanın neresinde var? Ancak otoriter sistemlerde olur bu. Allah korusun yani evet biz hala demokrasinin belirli bir bölümünü yaşıyoruz. Ama bu konuyla ilişkin halkın yaklaşık %70'inin çok büyük rahatsızlığı var. Ben inanıyorum ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçmeninin de çok büyük bir bölümü, hatta yöneticilerinin de bu konudan rahatsız olduklarını eminim. Gelin görün ki bu konuda sesleri çıkmıyor. Çünkü nihayetinde oradaki milletvekillerinin tayini bile üst iradeyle belirleniyor. Öyle bizler gibi il başkanları kalkıp bildikleri bir konuda inandıklarını söyleme cesareti asla olmaz zaten. Bunu da yaşayarak görüyoruz.